UC'ni oynayacağız. Gözüm kapalı ben dur, öyle değil de şöyle seçeyim. Aslında gözüm kapalı seçmeyeceğim de. Dur. Hepsi 5 olsun, dur. İstemediklerim kaldı. Şu kalsın. Şu gitsin zaten, bunu sevmiyorum. Şu gitsin. Bu zaten belli değil. Şu gitsin. Bu da gitsin. Puppet gitsin. Zaten onunla gitsin. Şunu biraz şunu aç. Başka bu kadar, tamam. Başlayalım. Bismillah. Şimdi bu flashing, bu fanı açıyor. Bu doz. Bu şeyleri kapatıyor. Tamam, anladık. Hadi bakalım. Şunu şöyle alalım. Şöyle şöyle kapatalım. O var mıydı? Yok, bunu da kaldıralım. Bunu ben zaten sevmiyordum. O zaten direkt saldırıyor. Pek o sırada onu ışık tutuyormuşum. Lan. Lan ben direkt nasıl öldüm lan? Direkt öldüm. Neyse ama bu daha başlangıç, bekle bekle. Bu daha başlangıç, tamam. Ama nasıl öldüm? Nasıl öldüm ki ben? Golden Freddy geldiğinden dolayı ya onu şey yapacaktım. Sanırım 5 saniye değil mi? Hemen 3 saniye bence. Böyle tok diye geliyor. Hadi ol lan. Bekleyelim. Game over. Oyun bitti zaten. Hadi bakalım. Şimdi öyle güzel bir oynayacağım. Hadi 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 hoda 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 hoda. Hadi bakalım hadi. Hadi video geliyor ya. Zaten game over. Heh. Şunu kaldıracağım. Ben bunu istemiyorum. Ha bak, şunu da kaldıralım. Bunu da kaldıralım. Night Light Bonnie 10. Nightmare Bonnie kalsın. Kaldıralım. Başka açalım mı? Böyle başlayalım. Hop.
Şunu kapatalım. Chica'nın yemek derdi. Allah. Allah.
It seems you couldn't make it to my show, so I brought the show to you.
Ya onu da kapatmayı unutmuşum. Bir dakika, ben şeyi kapatmayı unutmuşum. Ya o Tilki Foxy kaldırmayı unutmuşum. Bir de Toy Freddy. Neyse, onları da kapatalım. Hadi. Hadi olmuyor, gidiyor. Zamanımız gidiyor, hadi. Hadi bakalım. Hadi yavrum. Hadi. Hadi oğlum, hadi. Hı. Bak şunu kaldım. Toy Foxy. Şu gitsin. Ben ya da şeyi kaldırayım. Çıkayım. Heh. Böyle oldu. Hadi bakalım. Başlayalım. Öldüm ama ya. Ben şunu bak, şunlar var ya. Şunlar beni çok sinir ediyor. Allah. Elim koptu. Tamam. Tamam, hızlıca kapatalım. Tamam, sakin. Of. Tam Fox açık mıydı? Lan. Tamam, gitti değil mi? Allah. Elektrik gitti.
How unfortunate.
Lan.
How unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Dur ya. Onu kastı. Allah. Hayır oğlum. Çok güzel gidiyoruz. Tamam, güzel gidiyoruz. Bitirdik. Kaç gelecek? Ha, 1920. İyi. Skorum 1920. Şu anki skorum bir kere ben 4000 yapmıştım. Tamam, iyi. Ama ben şunu kaldırmak istiyorum vallahi da. <clears throat> Bu şeydeydi. Rockstar çıkar. Kapıda bekliyor da. Dayı ne kapıda bekliyorsun ha? Allah. Allah. Bakalım. Oyun biraz şey ya. Allah. Oyun biraz kasıyor da. Üstüme ne? Bu niye benim kapımda bekliyor? Ya doğru ya. Allah. Lan çıkar. Lan Nightmare'e gelecek.
Thank you for depositing 5 coins.
Lan ne hala bekliyor bu? Abisilik. Kaç? 1850. Abi daha kötü ya. 1850 niye geldi? 1850. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da eğer sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı, abone olmayı, evet, yorum yapmayı unutmayın.